Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. İlginç ve çok hareketli, çok dinamik bir haftaya giriş yapıyoruz. Bu hafta hem gökyüzünde gezegen etkileşimleri hem çok fazla hem de bir taraftan da bir yeni ay var. Kova burcunda bir yeni ay var. Merkür pazartesi günü hemen Kova burcuna geçiyor. 23 Şubat'a kadar seyahat edecek. Bir de önümüzdeki hafta itibariyle şimdi Güneş Kova'da, Merkür geliyor. Ardından Mars gelecek önümüzdeki hafta, ardından Venüs de Kova'ya geliyor. Çok ciddi bir kova baskınlığı olan bir sürece doğru gidiş yapıyoruz. Oldukça uzunca bir süre Oğlak baskınlığı vardı gökyüzünde. Bu çok fazla gündemimiz hep böyle para, ekonomi, finans, vergi, işte Merkez Bankası işte gitti, geldi, istifa etti, yerine yeni biri geldi, faizler arttırdı, dolar düştü, altın, hani uzunca süredir biz bunları konuşuyorduk sürekli. Şimdi yavaş yavaş artık biraz daha artık Oğlak'ın yerini güçlü bir şekilde Kova bırakmaya başlayacak. Uzunca bir süre Kova'nın temsil etmiş olduğu konuları konuşmaya başlayacağız aslına bakarsanız. Ve bu hafta başlayacak olan bu Kova burcundaki bu yeni ay ile birlikte. Ha bu arada Kova'daki yeni ayın Uranüs etkili bir yeni ay. Kanalda detaylı açıklaması var. Şimdi bizi ne bekliyor bireysel anlamda Türkiye, dünya, neler yapalım neler yapmalım anlattım. Oradan detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama bizi şöyle bir süreç bekliyor. Yaklaşık 1,5 aylık bir süreç ortalama. Çok fazla kova. Ne olacak kovanın olduğu yerde? Çok fazla isyanlar olacaktır. Toplumsal hareketlilikleri görmeye başlayacağız aslında bir taraftan. Tahammül birazcık daha azalmaya başlayacak. Ama diğer taraftan işte bilimdir, teknolojiydi, araştırmaydı, okumaydı. Bunların birazcık daha artacağı bir süreç olacak. İnsan hakları önemli olmaya başlayacak önümüzdeki 1,5 aylık süreç içerisinde. İşte bence işte gökyüzüyle, uzayla, onunla bununla ilgili böyle acayip böyle bilgiler almaya başlayacağız. Bir sürü bilgi gelecek. İşte sosyal medya, teknoloji bu alanlarda bir takım böyle yeni yapılanmaların olmaya başlayacağını, işte dijital paralar, ülkenin kendi dijital paralarını yavaş yavaş böyle artık resmi bir noktanı açıklamaya başlayacaklar. İşte kurallar, düzenler vesaire. Biraz daha böyle bunların gündemde olacağı bir süreç bekliyor ama güçlü bir kova baskınlığı var. Hayır, bir taraftan da tabii şunu da düşünmek gerekiyor. Hani belli ki dünyada özellikle çok ciddi bir toplumsal hareketlilik de başlayacaktır. İnsan hakları, düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü ile ilgili konularda özellikle böyle çok böyle güçlü özgürlük temalı konuların daha fazla güçlü bir yerden vurgulanacağı bir süreç bekliyor bize. Pazartesi günü ilk bunun adımı olan Merkür Kova'ya geçiyor. Bu da bizim aslında düşüncelerimiz, fikirlerimiz, ifadelerimiz, konuşmalarımızla ilgili konularda biraz daha bilimi konuşmak isteyeceğiz, teknolojiyi konuşmak isteyeceğiz, insan haklarını konuşmak isteyeceğiz. Fikirleri belki biraz daha fazla konuşmak isteyeceğimiz bir süreç olacak. Eğitimler, bilgi, sosyal, merak ettiğimiz şeylerin eğitimlerini almak için çok iyi bir süreç olacak. 23 Şubat'a kadar arkadaşlar Merkür Kova'da seyahat edecek, bilginiz olsun.
Bu dönem içerisinde teknolojik yeni yeni gelişmeleri çok daha fazla yakından takip edebiliriz. İşte ihtiyacımız olan teknolojik işte gereçler, aletler, onlar bunlar vardır. Bunları alabiliriz mesela ya da araştırmalarını yapabiliriz. Bilgi sahibi olabiliriz 23 Şubat'a kadar süreç içerisinde. Bu hafta zor bir hafta. Dediğim gibi bir Kova'da bir Uranüsyen yeni ay var. Tahammülün çok düştüğü bir hafta. Çok böyle otoriteyle ilişkilerin zor yürüyeceği, işte evde baba olur, işlerinde işte patron olur. Orada ilişkileri yönetmenin çok da böyle kolay gitmeyeceği bir haftaymış gibi duruyor açıkçası. Bu haftayı sakin bir şekilde noktadan yürütebilen kazanır demek hiç de hata olmaz. Bir hafta ortası Mars'la Neptün arasında nispeten güzel bir etkileşim var. Sekstil dediğimiz böyle 60 derecelik bir açı olacak. Genelde sekstil açılar böyle hep araya birilerinin girmesiyle çok ilişkilidir. Özellikle Mars Oğlak'ta, Neptün de Balık'ta iş ve parayla ilgili konularda veya özel hayatla, duygusal hayatla ilişkili konularda destek alabiliriz mesela hafta ortası. İşte birileri araya girer, destek olur, bir fikir verir, aracı olur. Bir şekilde bir el atar konuya. Hani bir işimizi kolaylaştırır, hayatımızı kolaylaştırır, bir rahat nefes almamız konusunda yardımcı olur. Bir hafta ortası öyle bir yumuşama var işle ilgili konularda ama genel anlamda sert bir hafta olduğunu unutmamak gerekiyor. Özellikle Uranüs olduğu için işin içerisinde mesela kullandığınız cep telefonları, tabletler, onlar bunlar dikkat edin. Zaten enflasyon hali ortada. Teknolojik araçların zaten hali şeyi, ondan sonra telefonu, cep telefonu fiyatlar zaten almış başını gidiyor sevgili arkadaşlar. Birazcık ondan sonra kullandığınız gereçlere dikkat edin. Düşürmeyin, etmeyin, çizmeyin, üzerine su mu dökmeyin. Teknolojik aletlerinizi, evde sigortalar, migortalar, televizyon, televizyon falan dikkatli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Hafta sonuna doğru özellikle bir Venüs-Uranüs üçgeni var. Tatlış ve güzel Venüs-Uranüs üçgeni. Çünkü ne getirir bize bu? Böyle ani bir aşk ilişkisi. Özellikle ikisi de burada toprak grubu burçlarda. Venüs Oğlak'ta, Uranüs de Boğa'da seyahat ediyor. Hal böyle olunca Venüs-Uranüs böyle, yani şöyle söyleyeyim, mesela dışarı çıkarsınız, hiç ummadığınız, böyle kendinizi çok kötü hissettiğiniz, pejmurde hissettiğiniz, çok böyle bakımsız hissettiğiniz falan bir anda biriyle göz göze gelirsiniz ve böyle birden böyle kalbin çak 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 böyle atmaya başlar. Ve hani o da size yakınlaşır falan, böyle bir aşk doğar. Hani Venüs Uranüs böyle beklenmedik anlarda, beklenmedik noktalarda çok sürpriz böyle ele ayağı titreten aşkların ortaya çıkması demektir. Fakat Uranüs ya bu şimşek gibi çakar ama o heyecan, o adrenalin, o böyle tutku söndüğü anda O bitebilir bu arada. O yüzden bu hafta, hafta sonuna doğru özellikle sizi çok heyecanlandıran durumlarla eminim ki karşılaşacaksınızdır. Özellikle yalnız olanlar. Ama birazcık da eşeği sağlam kazığa bağlamakta sanki fayda varmış gibi geliyor bana. Bir de toprak grubu burçlar arasında olduğu için bu Venüs-Uranüs üçgeni hafta sonuna doğru yatırım olasılıkları, işte dijital varlıklarda, kriptolarda falan böyle güzel, sevindirici belki gelişmeler olma ihtimali var. Hafta ortasına doğru hafta sonuna doğru özellikle bilginiz olsun. Ya da böyle ilginç yatırım planları olabilir. Bunun yanı sıra işte güzelleşmek istiyorsunuzdur, saçınızı başınızı yaptırırsınız, gidersiniz üstünüze iki parça bir şey alırsınız, iki kozmetik ürünü alırsınız, denemediğiniz bir imaj denemek istersiniz mesela. Hafta sonuna doğru birazcık daha bunlar için uygun bir hafta aslına bakarsanız bizleri bekliyor demek hiç de hata olmaz. Hafta sonu Merkür-Jüpiter karesi olacak gökyüzünde. Belli ki hafta sonu biraz çevremizdeki insanlarla fikirlerimizi ifade ederken başka insanların doğruları bize çok işimize gelmeyebilir. Biraz fanatikçe yaklaşabiliriz zihinsel anlamda fikirlerimizi ifade ederken. Biraz böyle büyük büyük bir yerden hareket etme potansiyelimiz oldukça yüksekmiş gibi duruyor. Çünkü Merkür zaten Kova'ya geçmiş olacak. Fikirleri temsil ediyor. Jüpiter de Boğa'da aslına bakarsanız bir de sabit burçlar arasında demek ki inatçılık var. Önümüzdeki hafta, yani hafta sonu, bir hafta sonra gökyüzünde inatçı bir hava hakim olacak demek ki. Biraz dikkatli olmak gerekiyor ama mesela atıyorum çat diye ay şuraya mı gitsek 2 günlük, ay 3 saat yol çekelim, ay çekilir anasını satayım deyip böyle atlayıp böyle arabaya ya da arkadaşlarınızla organize olup böyle bir yerlere falan kaçmak isteyebilirsiniz. Böyle anlık online 2 saatlik 3 saatlik eğitimler, seminerler falan bunlara takılabilirsiniz önümüzdeki hafta sonu. Birazcık daha böyle bir etki var gökyüzünde. Bunların dışında yine de uyaracağım size, Kova'da bir yeni ay var. Dikkatli olmakta fayda var. Kanalda da videosu var. Girip izleyip dinleyin bakalım. Benden şimdilik bu kadar. Bu videoyu çektim. Şimdi bir de ne nedir'e video çekeceğim. Onu da pazartesi salı günü falan yüklemeyi düşünüyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.